İyi seyirler.
Şöyle bir şey çalıştım karavanda.
Kardeşim bekleme yapma. Devam et.
Trafik polisi değilsiniz. Normal polissiniz.
Normal polis mi? Altı ay boyunca Mecidiyeköy ışıklarda bu role hazırlandım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, ben havale işlemleri için aramıştım.
Tabii buyurun efendim.
Alt komşum Ümran'la kocası Kamil'i Allah'a havale ediyorum. Ne halleri varsa görsünler bundan sonra.
Aşkım ben bir helaya gideyim. Ay çok pardon, çok ayıp.
Ağzından kaçıyor öyle.
Ben bir ayak yoluna gidip geleyim.
Aşkım nerede kaldın ya?
Büyüktü.
Bu çocuğun babası kim?
Benim.
Kestik.
Tabii yeni hanımefendi gelmiş, artistlik yapıyorsunuz. O zaman ben...
Hocam ben evliya.
Gecenin tamamı için çok güzel hareket diyenler...
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.